Merhaba sayın hocalarım. Bir önceki videomuzda 10. modül 16, 17, 18. dersin özetini yapmıştık. Bu bölümde de başöğretmenlik meslek gelişim programı ile ilgili bu bölümün testlerinin çözümünü yapacağız. Toplamı 17 adet sorumuz var. Hazırsanız hemen başlıyorum. Birinci soru. Örgütsel amaçlara ulaşmak için izleyenleri veya izleyenlerin davranışlarını etkileyen kişi aşağıdakilerden hangisidir? A. Başkan, B. Kaptan, C. Lider, D. Reis, E. Yönetici. Doğru cevabımız C şıkkı lider olacaktı. İkinci soru. Yukarıdakilerden hangileri Kahn'a göre liderliğin öğeleridir? 1. Beceri, 2. Davranış, 3. Karakter, 4. Konum, 5. Performans. Kahn'a göre liderliğin 3 öğesi konum, karakter ve davranış olarak ifade edilmişti. Doğru cevabımız o yüzden 2, 3 ve 4 davranış, karakter ve konum C şıkkı olacaktı. Üçüncü soru. Okuldaki liderlik ile ilgili verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? A. Okul liderleri sözel iletişimi tercih ederler. B. Okul yönetmek gergin ve tüketici bir iştir. C. Sınıf ortamından uzaklaşmak için okul liderliği tercih edilmektedir. D. Yönetimsel aktiviteler inanılmaz derecede çeşitlidir. E. Yönetimsel işler bölüm bölümdür. Doğru cevabımız C şıkkı olacaktı. Sınıf ortamından uzaklaşmak için okul liderliği tercih edilmektedir. Bu yanlış olan ifade olacaktı. Dördüncü soru. Literatürde liderlik yaklaşımları 4 bölümde incelenmiştir. Aşağıdakilerden hangisi bu bölümlerden biri değildir? A. Çağdaş liderlik yaklaşımı. B. Davranışsal yaklaşım. C. Durumsallık yaklaşımı. D. Geleneksel liderlik yaklaşımı. E. Özellikler yaklaşımı. Doğru cevabımız D şıkkı geleneksel liderlik yaklaşımı olacaktı. Geriye kalan 4 tanesi günümüzdeki literatürde daha doğrusu liderlik yaklaşımı olarak ifade edilmiş. Beşinci soru. Temel olarak liderliği insanın doğasında var olan özellikler bağlamında çözümleyen yaklaşım hangisidir? A. Çağdaş liderlik yaklaşımı. B. Davranışsal yaklaşım. C. Durumsallık yaklaşımı. D. Geleneksel liderlik yaklaşımı. E. Özellikler yaklaşımı. Doğru cevabımız E şıkkı olacaktı. Özellikler yaklaşımı. Altıncı soru. Aşağıdakilerden hangisi Stodgill tarafından ortaya konulan liderlik özelliklerinden biri değildir? A. Kapasite. B. Kalıtım. C. Kazanım. D. Sorumluluk. E. Statü.
Doğru cevabımız B şıkkı kalıtım olacaktı. Stodgill tarafından ortaya konulan liderlik özellikleri kapasite, kazanım, sorumluluk, katılım, statü, durumsal bileşenler olarak ifade edilmişti. Kalıtım değil, katılım olacaktı. 7. soru. Aşağıdakilerden hangisi Stodgill'in liderlik özelliklerinden olan sorumluluğa ait becerilerden biri değildir? A. Bağlantılı olma. B. Başlatıcı olma. C. Mükemmeliyet arzusu. D. Özgüven. E. Özgünlük. Doğru cevabımız E şıkkı özgünlük olacaktı. Sorumlulukla ilgili olarak Stodgill'in liderlik özellikleri bağlantılı olma, başlatıcı olma, süreklilik, yırtıcı olma, özgüven ve mükemmeliyet arzusu olarak ifade edilmişti. Burada geçen özgünlük kapasite ile ilgili olarak ifade edilmişti. 8. soru. Yukarıdakilerden hangileri Yulk'ın etkili liderlik özellikleridir? 1. Beceriler. 2. Kişilik. 3. Motivasyon. Doğru cevabımız 1, 2 ve 3'ün tamamı olacaktı. 9. soru. Aşağıdakilerden hangisi Yulk'ın liderlik özelliklerinden olan kişiliğe ait becerilerden biri değildir? A. Bütünlük. B. Fiziksel özellikler. C. Olgunlaşmış duygular. D. Özgüven. E. Stresle başa çıkma. Doğru cevabımız B şıkkı fiziksel özellikler olacaktı. Yukle'ın etkili liderlikle ilişkili özellik ve beceriler kısmına kişilik özellikleri, özgüven, stresle başa çıkma, olgunlaşmış duygular, bütünlük ve tutarlılık olarak ifade edilmişti. Soruda geçen fiziksel özellikler, motivasyonel özellikler içerisinde yer almaktadır. 10. soru. Yöneticilerin görevleri başında tam olarak neler yaptığını ve nasıl davrandıklarını incelemek için kurgulanmış olan yaklaşım hangisidir? A. Çağdaş liderlik yaklaşımı. B. Davranışsal yaklaşım. C. Durumsallık yaklaşımı. D. Geleneksel liderlik yaklaşımı. E. Özellikler yaklaşımı. Doğru cevabımız B şıkkı davranışsal yaklaşım olacaktı. 11. soru. Hazırlanan bu ölçek aşağıdakilerden hangisidir? Ohio State Üniversitesi çalışmaları kapsamında lider davranışlarının farklı yönlerini ortaya koymak için bir ölçek hazırlanmıştır. A. Liderlik davranışlarını anlama ölçeği. B. Liderlik davranışlarını betimleme ölçeği. C. Liderlik davranışlarını gözlemleme ölçeği. D. Liderlik davranışlarını sınıflandırma ölçeği. E. Liderlik davranışlarını yorumlama ölçeği. Doğru cevabımız B şıkkı liderlik davranışlarını betimleme ölçeği olacaktı. 12. soru. Bu kategoriler hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? Ohio State Üniversitesi araştırmaları sonunda liderlik davranışları iki kategoriye ayrılmıştır. 1. Anlayış gösterme. 2. Beceri geliştirme. 3. Girişimde bulunma. 4. Kapsayıcı olma. 5. Yapıyı kurma yani inisiyatif.
Bu kategoriler hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir diye sormuştu. Doğru cevabımız A şıkkı olacaktı. Yani 1 ve 3. Ohio State Üniversitesi araştırmaları sonunda liderlik davranışları anlayış gösterme ve girişimde bulunma olmak üzere iki kategoriye ayrılmış. 13. soru. Aşağıdakilerden hangisi Ohio State çalışmalarında lider davranışlarının inisiyatif boyutlarından biri değildir? A. Arkadaşça davranma. B. Baskıcı davranma. C. İletişim sürecini belirleme. D. Planlama ve örgütleme. E. Yöneltme, talimat verme. Doğru cevabımız A şıkkı olacaktı. Arkadaşça davranma. 14. soru. Aşağıdakilerden hangisi Michigan Üniversitesi çalışmalarında ortaya koyulan liderlik tipleridir? A. Çalışana ve üretime yönelik. B. Çalışana ve yönetime yönelik. C. Tüketime ve çalışana yönelik. D. Üretime ve yönetime yönelik. E. Yönetime ve tüketime yönelik. Doğru cevabımız A şıkkı çalışana ve üretime yönelik liderlik tipleri olarak ifade edilmiş Michigan Üniversitesi çalışmalarında ortaya konulan liderlik tipleri. 15. soru. Blake ve Mouton'un liderlik ızgarasında 5 liderlik tarzı ortaya çıkmıştır. Aşağıdakilerden hangisi bu liderlik tarzlarından biri değildir? A. Başarılı yönetim 1,1. B. Kulüp yönetimi 1,9. C. Otorite itaat 9,1. D. Orta yol ılımlı yönetim 5,5. E. Takım yönetimi 9,9. Doğru cevabımız A şıkkı olacaktı. Başarılı yönetim 1,1 bu liderlik tarzlarından birisi değildir. Özet kısmında geçmişti. 1,1.1 ya da 1,1 başarısız yönetim olarak ifade edilmişti. Başarısız yönetimde hem görev hem de kişiler arası ilişkilerle ilgilenilmediğinden de burada bahsetmiştik. 16. soru. Bu liderlik tarzında görev ve iş gerekliliklerine önem verilir. İnsanlar işin yapılması için bir araçtır ve önemli olan işin yapılmasıdır. Yukarıdaki özellikler liderlik ızgarasındaki hangi liderlik tarzına aittir? A. Başarılı yönetim 1,1. B. Kulüp yönetimi 1,9. C. Otorite itaat 9,1. D. Orta yol ılımlı yönetim 5,5. E. Takım yönetimi 9,9. Doğru cevabımız C şıkkı olacaktı. Otorite itaat 9,1. Görev ve iş gereklilerine önem verir bu liderlik tarzı. İnsanlar işin yapılması için bir araçtır ve önemli olan işin yapılmasıdır. 17. soru. Bu liderlik tarzı uzlaşmacıdır. Göreve de görevi yapan kişiye de aynı derecede önem verir. Birey ve işin gereklilikleri arasında denge sağlarlar. Yukarıdaki özellikler liderlik ızgarasındaki hangi liderlik tarzına aittir?
A. Başarılı yönetim 1,1, B. Kulüp yönetimi 1,9, C. Otorite itaat 9,1, D. Orta yol ılımlı yönetim 5,5, E. Takım yönetimi 9,9. Cevaplarınızı yorumlar kısmına bekliyorum sayın hocalarım. Kanalımızı takip etmeyi, yapmış olduğumuz çalışmaları kaçırmamak adına sizlere tavsiye ediyorum. En güzel günler sizin olsun. İyi çalışmalar.